Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum. Bugün yine inek salmaya ben gidiyorum. Annem köyde kaldı. Aşağı yukarı bir 3-4 günden beri inekleri ben salmıyordum. Köydeydim. Bugün ben salıyorum. Eğer yetişebilirsek annem şu anda evde börek yapmak için hazırlık yapıyor. Bu inekleri eğer hızlı bir şekilde salıp gelirsem onu da gösterebilirim sizlere. İşte ben de şimdi neredeyim? Belen'e yaklaştım, öyle söyleyeyim. Hadi o zaman şu inekleri hızlı bir şekilde salalım. Annemin börek yapmasına yetişelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Bu inekler bu yoldan adam akıllı gidiyorlar, tamam mı? Bu yolda yürürken, yani bu yolda giderken hiçbir yere sapmıyorlar. Ama o Belen'e bir gittiler mi var ya, topla toplayabilirsen. Yani kimin nereye gitti, hangi inek nereye kaçtı belli olmuyor ya. Zaten birazdan görürsünüz. Yani Belen'e ayak basar basmaz hemen dağılıyorlar. Bir de böyle sağından solundan arkandan önünde inek geliyorsa o zaman hepten yandın. Şimdi inekleri toplamakla mı uğraşacaksın? O karşıdan gelen ineklerle kapışmasın diye mi uğraşacaksın? Yani biraz. Evet arkadaşlar, ben şimdi Belen'e geldim. Birazdan sizlere göstereceğim nasıl dağıldıklarını. Zaten şu anda biraz biraz dağıldılar. Hah. Köpekler nereye gitti? Vallahi ta devurdular. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Ta ilerideler, görebiliyor musunuz mu? Evet. Gel oğlum buraya. Gel. Şey. Kimse sevmezsin seni, oy kimse sevmezsin seni, oy yine bana kalasın. Yine bana kalasın. Şey. Nereden geliyorsun lan Yosma? İnekler ormana doğru gittiler ya. Şu tarafa doğru gittiler. Ama gelirler ya. Herhalde. Bak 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 bak. Kınala. Şeytanlık peşindesin yine. Nurgül'ü süsecek. Yürü lan. Nurgül. Yürü kızım. Hadi. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Yine bana kalasın, yine bana kalasın. Şey. Ya var ya, bir yürümüyorsun kızım ya. Oh, şey.
Büyükbaşın sıkıntısı da bu. Koyun gibi bir arada yürümezler. Şey. İlla bunlara ha şey demek zorundasın. Yoksa gitmezler. Oğlum Karagaç. Akkolik yürü. Kara köpek de burada. Da ak köpek nerede? Şey. Arkadaşlar bugün de havası bayağı bir rüzgarlı. Ya ne bileyim kar mı yağacak, ne yapacak? Geçen haberlerde Perşembe günü kar yağacak falan diyorlardı. İnşallah yağar ya. Ha. Şey. Nisan. Yürün lan. Hadi, hadi. Ben şimdi inekleri yeşilliklerin arasına bıraktım. Şu anda yavaş yavaş alın derinlerine doğru gidiyorlar. Aşağı yukarı bir saat 3 gibi yola çıkarlar. 4.30-5 gibi de köyde olurlar. O zamana kadar da sizlere şu börek videosunu izletmeye çalışırım. Annem şu anda zaten tahminime göre hamurunu karmıştır. Haydi arkadaşlar o zaman köye hızlı bir şekilde gidelim de annemin şu böreğine yetişelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar burada ineklerin başında kodumla kaçtım. Ama yarım saat 45 dakika sonra evin önüne damla. Neyse gün gün bu şekilde belki alışır. Arkadaşlar şuna bakın. Tam böyle bundan kaçtım. 45 dakika bir saat falan kalsa gene iyi dedim. Ben kaldığında belki alışır dedim. Onu dedikten 10 dakika sonra yanımda bitti. Evet arkadaşlar annemin böreğine yetiştik. Evet şimdi geldim. Annem dün patates falan haşladıydı. Onları rendelemiş. Şu ilyana gördüğünüz gibi. Buna yetişemedim işte sadece. Buna da yetişseydi iyiydi ama neyse. Evet şimdi annem haşlanmış patateslerin içine yağ attı. Başka ne atacaksın anne bunun içine?
Bir şey yapmayacağım.
Tuz atmayacak mı?
Tuz attık ya, görmedin mi Burak?
Kedi de burada bekliyor bakın. Evet annem yavaş yavaş başladı arkadaşlar. Kaç tepsi yapacaksın anne?
Kaçta bu şey olursa bakalım hamur. Of ya.
Onun içine neden attın şimdi ya? Anne?
Böyle giyiyorsun. Biraz yapalım. Git yine kuru hamuru.
Hiç de çok olmadı ilk hamur. Azıcık bir şey.
Ekmek. Ekmek olur bu. Kesse. Ekmek olsa bir ekmek. Diyorum da yıkayayım yazayım gari.
Arkadaşlar ben şimdi ineklere gene el arabasıyla balya falan getirdim. İşte ben o balyaları getirirken de annem şöyle bir tepsiye yapmış. Şöyle göstereyim. Yani
Şunun ucunu çek.
bir yaprak yapmış böyle.
Ucunu çek ekini.
Şimdi de yazmaya devam ediyor. Anne bu böreğin adı ne be? Ha?
Yazma börek ha böyle ne ucu kadar. Buna çiğ börektir ya.
Çiğ börek mi?
Bunun ne ya?
Ben atarım küspelerden.
Camın önü zaten açıldı.
Garaja küspe falan koyduk arkadaşlar. Bu buzağları yeni yer yapmıştık ya, onun ön tarafına da koyduyduk. Bayağı komple ağzına kadar doldurduk orayı. Orası biraz boşaldı. Şimdi babam da diyor ki yani o garajdaki küspelerden aşağı tarafa atam da traktörün önü falan boşalsın diyor. Ben de ona dedim ben kendim atarım falan diye. Anne bunu bir ara biz ben Simo'ya yine gidince kıyma falan getiren gelen bunun içine kıyma atam. Kıymalı da olur mu?
Kıymalı yapmadım hiç. Kıymalı olmaz, soğudum olmaz. Kıymayı pidenin içine katarsın olur.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Anne ebem de gelmedi ya. He?
E canım her gün senin ayağım gelip duracak ya ben bura.
Bu bizim evin gülü gülü deme.
Dün ben de gel dedim, böyle geldi. Ya işte sen ben ayağına git.
Dün kulak aşı yaptılar arkadaşlar ama ben yani dün normal günlük vlog çektiğim için o yemeği çekemedim. Bilmiyordum daha kulak aşı falan yapacaklarını. Yani bu zobanın üstündeki patatesleri görünce bunlar dedim herhalde börek yapacaklar. <clears throat> Meğersem yarısını kulak aşı için yarısını daha bu börek için ayırmışlar. Gazeteyi niye koydun şimdi altına anne?
Hiç görürsün. Uzatmış.
Vallahi iyi. Gazete demek ki onun için kullanılıyormuş. Şimdi arkadaşlar yani artık devamı hep bu şekilde. Annem bu tepsiyi falan doldurunca fırına atarken görüşürüz. Arkadaşlar inekler var ya geldi. Saat daha şu anda 2. İlkenden çekilip geldiler. Dün de aynı saatte geldi. Şu anda önlerine yem atıyoruz.
Başka atılmayan var mı baba?
Oğlum daha burada var.
Evet.
Sarı kızın günahı var.
Allah hepsi gitti vallahi. Yarısını alam da.
İyi fazla mı tamam bak. Buraya atılmış sokulmuş.
Atılmış. Sen ekin devir, ben de bunu devireyim. Normal bir şekilde at baba. Ben şunu atayım. Evet. Saat daha 2 ya. Niye geldiler ki bunlar? Saat daha erken. Evet. Danaları da bağladık. Bunlar normalde boştaydı. Ahılda geziyorlardı. Anlamadım baba. Bu şeylerin önüne mi atacağız?
Oğlum yanında atılacak var mı dedim burada şeyde ya.
Ha burada mı? Bir bakayım bakalım. Gocine atılmış. Karagül'üm de var. Bir ak kızınki gözükmüyor. Bakalım o atılmış mı? Evet. Baba burası tamam. Arkadaşlar ineklerin yarısından fazlası geldi. Yani şurada bir nereden baksan bir 10 kadar mal yok. Geri kalan hepsi geldi. Ben eve geldim zaten annemle babam samanla atmışlar. Bazı ineklerin de yemini falan atmışlar. İşte biz de şimdi babamla beraber o önüne yem atılmayan ineklerin önüne yem attık. Şöyle koca inekti falan filan hep çoğu geldi. Ben de işte sabah damları köredikten sonra kahvaltı edene kadar ineklerin gübresini falan çıkardım gene. Atacağım. Sonra eve gidip börek videosuna devam edeceğiz. Haydi bakalım. Arkadaşlar bokluk da doldu. Bu bok atmam gerekiyor ama bakalım bizim mazotlu eşek iyileşsin de sonra atarız. Köpeklerin yalları da tamam. Sabah yemedikleri için bugün biraz daha erken verdim. Yiyin oğlum yiyin. Şimdi nasıl yiyorlar bak. Arkadaşlar böreği davul fırında yapacağımız için davul fırını ayarladık. Ben şimdi açtım. Davul fırını şimdi ısınıyor. Annem de burada börek yazmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar şimdi böreğimizin üstüne yoğurt sürüyoruz. Ondan sonra tepsiye bırakacağız. Yoğurdu niye sürüyoruz anne? Anne?
Üstüne yağ sürüyoruz. Bırak, yoğurt mu pişsin? Kızarsın diye. Mihriban bunu kaşıklar mısın ha?
Bu da köy böreği arkadaşlar. Yoğurdun içinde gene yağ ve tuz var.
Neden ya? Izgara ile ilgili değil. İçinin sıcak şeyiyle.
Evet, böreği fırına koyduk. Bir yarım saat sonra pişer.
Baba.
Anne. Benim şeyimi ama dedim bak.
Evet.
Oo, bak varmış.
Bu börek olmuş.
Çevir çevir öteki de bu ıskıyı daha yaştan geldi.
Şey anam.
Akgün çakıya gitti.
Karnımız doyuruyor. Bayırdayım diyor.
Evet arkadaşlar, üst tarafı pişmiş.
Bayırdayım diyor mu?
Evde ya mantar.
Şimdi ben bunu çevireceğim.
Ha, çevir çevir çevir.
Nasıl çevireceğiz anne bunu?
Sakince.
Böyle.
Tamam dursun, dursun gari.
Dursun mu? Böyle ben traktörün önünü biraz daha açmak için şurada bir 15-20 tane daha açacağım. Traktörü biraz daha öne salabilmek için. Hadi o zaman yavaş yavaş başlayalım. Bunlar da eşek ölüsü gibi. Bunlar da üst üste binmişler ya.
Vallahi koştura koştura. Bura.
Hey.
Ekin yima dol.
Tamam. Arkadaşlar biz şimdi cirbeler attık. Şimdi de buzağları bıraktık. Annelerin emmeleri için. Şimdi ben bu buzağlara yem atacağım. Şöyle ben sizi bir yere bırakayım. Şöyle. Siz şöyle bir kalın. Bir çanak daha açacağım arkadaşlar. Boğaz geldi. Tamam. Oğlum. Emiyor mu? Ötekiler nerede? Oğlum.
Arkadaşlar iki tepsi yaptık. İlk tepsi fırından çıkmış. Yani son hali bu şekilde. Diğer tepsi de fırında. Onu da bir bakalım ne halde falan diye. Şöyle bir kapağını açayım. İkinci tepsi de neredeyse yani pişmek üzere. Az bir yeri kalmış. Ondan sonra çıkarız. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, böreği şimdi çıkarıyoruz. Pişmiş. Bu böreğimizi de çıkardık. Evet. Böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.